Herkese merhaba. Bu videomuzda Kazakistandaki iPhone on beşlerin fiyatları hakkında konuşacağız. Geçen yıl iPhone on dört çıktığında Kazakistandaki fiyatları hakkında bir video yapmıştım ve gerçekten Türkiye'deki fiyatlarla arasında çok büyük bir fark vardı. Hatta şöyle söyleyeyim, Türkiye'de alacağınız iPhone parasıyla burada iki adet iPhone satın alabiliyordunuz. O kadar büyük farklar vardı arasında. Ve şimdi iPhone on beşlerin fiyatları hakkında konuşacağız. O zaman ne yapalım? Hemen böyle küçük küçük bir bilgi verelim. iPhone'larda ne değişti öncelikle. Benim elimde şu anda iPhone on dört Pro var. iki yüz elli altı gigabayt olanı. Yani bunun üzerinden çok kısa bir şekilde neler değişti yeni iPhone on beşte hemen ondan bir bahsedeyim. Yani aslında böyle çok teknik bilgilere girmeyeceğim. Yani teknik bilgileri falan öğrenmek için de yani Apple'ın sitesine veya daha çok teknoloji kanallarına gidip oralardan öğrenebilirsiniz. Yani yeni olanında çok bir şey değişmedi aslında. Yine böyle gözüküyor. Arkası da böyle gözüküyor. Görünüş olarak değişen sadece iki şey var. Birincisi buradaki Lightning yeri değişti. Type-C oldu. Ve şuradaki sesi sessize alıyorsun, sesliye alıyorsun. Böyle bir tuş vardı şurada. Onu değiştirdiler. Onu artık böyle sadece dokunarak, yani tuş şeklinde yaptılar. Ve biz şu anda sadece sesi açıp kapatabiliyoruz. Ama yeni iPhone on beşlerde buradaki artık sadece ses açıp kapatmaya değil, birçok şeye yarayacak. Yani orada telefonu sessize alıp kapatabileceksin. Sonra kamerayı açabileceksin veya ses kaydı yapmak için basacaksın. Bu tarzda bir şeyler eklenmiş yani. Mesela normalde bu titanyum değil galiba. Bu ne ben bilmiyorum. Ama iPhone on beş modellerinde titanyum kasa kullanılmış ve böylelikle daha hafif ve daha dayanıklı oluyormuş. Normalde bizim iPhone on dörtlerde üç x zoom'a kadar gidebiliyorsun. Yani optik zoom üç x oluyor en fazla. iPhone on beş Pro Max'te de sadece beş x zoom gelmiş ama sadece Pro Max modeline, diğer Pro modeline veya iPhone on beş, iPhone on beş Plus modeline öyle bir şey gelmemiş. Yine normal standart kameralar nasıl oluyorsa o şekilde. Şimdi bir sürü model olduğu için hepsinin tek tek fiyatlarını verip kimsenin kafasını da karıştırmak istemiyorum. İşte yok iki yüz elli altı gigabaytı bu kadar, yüz yirmi sekiz gigabayt, böyle bir karışıklığa gitmemek için şöyle bir şey yapalım diye düşündüm. Sadece iPhone on beşin ve on beş Pro'nun ve Pro Max'in iki yüz elli altı gigabayt olanlarının fiyatlarını söyleyeyim. Bu çünkü ideal, yani iki yüz elli altı gigabayt en ideal olan ve satın alınabilecek model bence. Çünkü yüz yirmi sekiz gigabaytlığı satın alsan yer kalmayabilir, yetmeyebilir. Ama işte bu beş yüz bilmem kaç var, bir terabayt var. Bunlar artık çok profesyonel işler yapan ve telefonda çok yer lazım olan insanlar kullanacaktır. Ama ben böyle ideal olanlarından bahsediyorum. iki yüz elli altı gigabayt olanından bahsedeceğim. Öncelikle size Amerika fiyatlarını söyleyeceğim. iPhone on beşin iki yüz altı
Allahu Ekber.
iPhone on beş iki yüz elli altı gigabayt olan modelinin fiyatı sekiz yüz doksan dokuz dolar, Türk lirası ile yirmi bir bin beş yüz T L ediyor. iPhone on beş Pro iki yüz elli altı gigabaytın fiyatı bin doksan dokuz dolar, bu da Türk lirası ile yirmi dokuz bin beş yüz seksen beş T L ediyor. iPhone on beş Pro Max iki yüz elli altı gigabayt olanı bin yüz doksan dokuz dolar. Ve Türk lirasıyla söylediğimizde bu da otuz iki bin iki yüz yetmiş yedi Türk lirası yapıyor. Şimdi ben size Amerika fiyatlarını söyledim ve bunları Türk lirasına çevirip söyledim. Ben şimdi size Kazakistan'daki fiyatlarını söyleyeceğim. Kazakistan'da henüz fiyatlar belli değil ama bunu tahmin etmek çok da zor değil. Çünkü üzerlerine yani Türkiye'deki gibi üç kat dört kat fiyat eklemiyorlar Kazakistan'da. Yani biraz üzerine ekliyorlar, o şekilde satıyorlar. Ama biz burada tahmini fiyatları söyleyeceğiz. Tam olarak ne kadar olduğunu çünkü ben de bilmiyorum. Yani benim burada söyleyeceğim fiyatlar yüzde yüz doğru değil. Yani doğru olan fiyata çok yakın rakamlar diye düşünüyorum. Ve Kazakistan'ın şöyle bir artısı var. Mesela yabancı, yurt dışından telefon getirdiğinizde Kazakistan'da bunu işte kayıt ettirme, açtırma parası vesaire ödemiyorsunuz. Öyle bir şey yok. Mesela ben şu an gidip Amerika'dan bir telefon getirip Kazakistan'da bunu rahatlıkla kullanabilirim. Yani herhangi birine bir ekstra para ödememe gerek yok. Ama Türkiye'de öyle değil biliyorsunuz. Yurt dışından telefon getirdiğinizde Türkiye'de bunu açtırma bedeli var. Ve açtırma bedeli de şu an bu videoyu çektiğimiz tarihler, yani on dört Eylül Perşembe iki bin yirmi üç tarihinde maalesef yirmi bin T L gibi bir fiyatlandırması var açtırma parası. Yani bu da çok yüksek, yani böyle unreal bir rakam gerçekten. Ama Kazakistan'da öyle bir şey yok. Dediğim gibi telefonu rahatlıkla burada kullanabiliyorsunuz. Ben size şimdi Kazakistan'daki ortalama iPhone on beş fiyatlarını söyleyeyim. Aynı zamanda burada Türk lirasıyla da yazsın. Bu tarafta da Türkiye'deki fiyatları yazsın. Yani bakalım aradaki fark ne? iPhone on beş iki yüz elli altı gigabaytın fiyatı burada beş yüz bin tenge olarak yazdım ben. Ve Türk lirasıyla baktığınızda yirmi sekiz bin dokuz yüz on dokuz T L olarak gözüküyor. Ama aynı telefon Türkiye'de elli dört bin T L. Arada çok büyük fark var. iPhone on beş Pro bu yedi yüz bin tenge olarak, e, tahmini bir rakam verdim. Bu da kırk bin T L diyor ve Türkiye'deki fiyatı altmış dokuz bin T L. iPhone on beş Pro Max'in fiyatı ise sekiz yüz kırk bin tenge olarak yazdım ama dediğim gibi bu fiyatlar yüksek de olabilir, az da olabilir. Türk lirası da kırk sekiz bin T L ediyor. Türkiye'deki fiyatı ise yetmiş yedi bin T L. Bir de ben size en ideal modellerinin fiyatlandırmasını söyledim. Bir de işte bir terabaytı var, şuyu var, buyu var. Yani biliyorsunuz fiyatlar uçuyor yani. O kadar yüksek fiyatları. Bu videoyu hemen böyle size hızlı bir şekilde çekip, e, Kazakistan'daki ortalama fiyatların ne olacağıyla alakalı bir video yapmak istedim. Çünkü şu anda YouTube böyle bir iPhone on beş videolarıyla kaynıyor. Yani ben de eksik kalmak istemedim açıkçası. Ama sonrasında iPhone on beş buraya geldiğinde size tekrar böyle birebir gidip yani kamerayı elime alacağım ve canlı bir şekilde elime alıp onu deneyimleyip fiyatları hakkında, böyle kesin fiyatları hakkında bilgi vereceğim. Ama dediğim gibi Eminim arada yine Türkiye ile arasında çok büyük farklar olacak fiyat olarak. Umarım eksik anlattığım veya atladığım bir şey yoktur ama dediğim gibi ben bir teknoloji kanalı değilim. O yüzden her şeyi çok böyle net bir şekilde vermedim teknik bilgileri. Sadece fiyatlar hakkında biraz konuşmak istedim. Böyle hızlı bir video yapmak istedim. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Çünkü Kazakistan'daki araba fiyatları hakkında da video çekeceğim. Yani bunu duyduğunuzda şok olacaksınız. Arasında çok büyük farklar var. Bununla ilgili de bir video kesin gelecek. Ve Kazakistan'la ilgili videolar gelmeye devam edecek. Yani daha farklı farklı videolar olacak. Videoya da like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.